Herkese merhaba. Bugün sizlere çok kolay, yumuşacık pandispanya tarifi vereceğim. Akabinde de yaş pasta yapacağız. Öncelikle altı adet yumurtayı mikser ile çırpıp içerisine yarım çay bardağı ılık suyu ilave ediyoruz. Sonra çırpma işlemine devam ederek bir bardak toz şekeri azar azar ilave edip sekiz on dakika boyunca çırpıyoruz. Çırpma işlemi bittikten sonra bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin, bir su bardağı un ve bir su bardağı mısır nişastasını elekten geçirip iyicene karıştıralım. Yumurtalı harcın içine azar azar ekleyip havasını söndürmeden karıştıralım. Kelepçeli kalıbın alt tabanına yağlı kağıt koyduktan sonra harcı içini boşaltalım ve önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında on beş ile yirmi dakika aralığında pişirelim. Pandispanyayı fırından çıkardıktan sonra iki saat soğumaya bırakalım, dinlendirelim. Şimdi yaş pasta yapımına geçebiliriz. Bir paket krem şanti ile bir su bardağı sütü üç dört dakika boyunca çırpalım. Akabinde sıkma poşetine koyup otuz dakika dolapta dinlendirelim.
Aynı işlemi çilekli krem şanti için de yapalım ve dolapta dinlendirelim. Şimdi pastacı kremasını hazırlayacağız. Bir paket hazır pastacı kreması, bir buçuk su bardağı sütü karıştırıp tavada hafif ısıtalım. Sonra tereyağını içinde güzelce eritelim. Sonra karışımı tamamen soğuduktan sonra mikser ile kıvam alana kadar karıştıracağız. Pastacı kremanız bu kıvama geldiyse artık hazır demektir. Şimdi iç malzemeleri hazırlamaya başlayabiliriz. Pandispanyayı yatay olarak üç eşit parçaya böldükten sonra iç katmanları için meyve dilimleyelim. Her pandispanya katına işleme başlamadan önce ilk olarak süt ile ıslatalım. Bunu yaparsanız pastanızın pandispanyası kuru kalmaz asla. Pastacı kremasını sürüp meyvelerini yerleştirelim. Her katta aynı işlemi uyguluyoruz. Son olarak kalan krem şanti ile etrafını tamamen kapatıp üst süslemeye geçiyoruz.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bir sonraki tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, sevgiyle kalın.